Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü bölümümüze devam edeceğiz. Ee, son, en son ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Ee, sanırım Bell Beast'i yenmiştik. Şimdi hemen geçelim oyunumuza. Çok yorucu bir okul gününden sonra cidden iyi oluyor bu tür oynamak. Şimdi hemen açılırsa seviniriz. Açılmadı. <laughs> Evet, en son buradaymışız. Kampüsümüz yokmuş. Ne kadar yüz liramız var. Yüz Şakra'yı bulabilirsek. Ee, şimdi Şakra'nın yanına gideceğim. Biraz birazcık. Şimdi Şakra zaten yakın hani. Hemen şöyle dash gibi oluyor. Hemen geçelim buralardan. Şakra buradaydı ama. Lütfen. Burada olsun Şakra. Değil mi? Burada değil. Ee. Ee. <laughs> O zaman ne yapacağız? Şimdi ben diğer bölgeyi geçelim o zaman. Ee, ben bugün bu bölümü ekstra uzun yapmak istiyorum açıkçası. Hani bol vaktim var. Ee, zaten yarın perşembe tatil. Hı, onun için pek sıkıntı yok. Bence oturmamıza hiç gerek yok. Hemen gidelim. Şuradan kısaltmasını açmış. Ay ay. Sizler hiç uğraşmayalım, yolumuza bakalım. Gitme bak. Paralar ziyan olmadı. Çok tehlikeli iş. Ay. Gelsene. Ay. Ruh hastası. Öleceğiz. Öleceğiz. <gasps> Yeter soğuk mu yok? Ben var zaten.
Sen gelirsen. Geber. Sen de şurada kafama taş düşürmezsin mesela. Taş düşürmediler ama bir şey çıkarttılar. <laughs> Aşağıda Rosary var ama tabii ki de düşman var. Yok yok sen geldin. Nereden gideceğiz? Yapma.
Sergana.
Sega.
Eska.
Çok şey bir şey yapmak istiyorum.
Eska. Gargarena.
Duymadı. Gargamella gel. Evet oldu. Yakarak öldürdük. Oo, buradaki şeyi de öldürmüşüz. Şimdi biz şu an nereye açtık? Nerede? İnemedik. Bu da ne? Aa! Bu ne? Versin. Wow, üzerine bir şey aldık ama. Craft metal. Ben bunları tamamen unutmuşum var ya. Tamam sen konuşma Yavuz. Yeteneği de kaybettik. Yani. Burada bir şey var mı? Bir şey yoksa çok üzülürüm. Hadi. Geber. Biraz friend. Ay. Lay lay. Yaşkano. Şapka muhtemelen Deep Ducks miydi? Deep Ducks'ta oluyordu. Yani. Sizlerle hiç uğraşasım yok ama. Bir yere geldik yine ama. Ne? Ya. Düşmeyin. Şurası kırılıyor değil mi? Kırılıyormuş. Daha sonra geleyim bir şu aşağıdaki bir ya, gitti. Gitti kesin. Evet. Niye öyle bir şey var? Aa, yenilenmiş. Düşme. Düştü. <laughs> Evet. Sen yenilenmişsin, yenilenmemişsin. Çok iyi. Bir şey gözükmüyor. Zaten. Ay. Evet. Geç. Aşağı tuzak muzak vardı, şimdi düşmeyelim. Gözükmüyor. Şimdi var. Çok iyi. Rosary ihtiyacımızı biraz gidermiş olduk. Yani şimdi bir de buranın geri dönüşü var değil mi? Nasıl geldiysen öyle gideceksin Yavuz. Tamam. Tamam. Bitti. Dash'im varmış gibi dash kullanıyorum ya. Orada patlatıcı bir şey. Neden pogo yapmıyor? Aferin. Ay. Ne var? Shell shard. Bu kadar. Birkaç tane shell shard varmış. Şuradan gidelim. Ay. Bu ne? Ha. Çok güzel indim. Yukarıda bir yer daha var. Kırılmıyormuş. Böyle. Bir bell home. Alalım. Kaçmayın, kaçmayın. Tamam, kaçmadılar. Yukarı kaldıramadım. Bak pogo mu yap? Aa, pogo yapılıyor, çok iyi. Bir dakika. Orada bir şey var ya. Açamıyoruz. Dur, şurada da bir şey var. Yer. Görmedi ama.
Görmesin de. Kör. Ha, bu şey diyor. Ben sen bana saldırırsan ben sana saldırırım. Kafasında herhalde. Hayır. Öyle değilmiş. Şimdi ölecek ama. Veya ben öleceğim. Gitti. Hatırladığım kadarıyla burada ben çıkar diye düşünüyorum. O yüzden iyileşmeyeceğim. Ona göre iyileşeceğim. Evet. Hatırladığım kadarıyla burada bench olması gerek. Evet. Nereden çıkacağız? Bir dakikanızı alacağım. Hemen geldim. Ee, bana seslendiler de. Aa. Sen de kimsin? Ee, bir dakika. Hı. Aa, inemedim. Ne diyorsun? Oy hoy yo. Hoy you there. Get out of their sense when when it's a little height I reward a lifelong sentence. Hemen kıralım. Hollow free at last. Lock it up. The here too much long we was in this place to keep our parts with Grindel. Oh, you smell fancy. You some pockets under your cloak, hiding some way flipper. Beware you aggressive. You be dead before your clock reach my clock. Oh, never mind then, Bully. Zor ediyor. Plenty of tastes lying around for for us down here. We smell them and them. Stretch pin. Hmm, tul mu bu? Ama şu an takamıyoruz ben işte. Bir de şurada da birisi var. Bak. Saldırırsa saldırıyormuş. Şöyle yapayım. Of, çok iyi oldu. Seni kurtarıyoruz. Hem saldırıyorsun. Sonra öldürmek kırılıyor mu? Kırılıyor. Şurada kırmak istiyorum. Özgür kalsınlar. Kıramıyormuşuz.
Kırılıyor gibiler. Şimdi hemen kullanalım o. Kullanalım stretch pinini. Hemen. Hmm. Yukarı ve Silk Spear. Yukarı ve Silk Spear. Tamam, bir de şurası kaldı. Ah! Oha! Böyle bir yer var mıymış ya? Şurada aşağıda düşmüş olabilir mi diye bakacağım. Bakmadı olaydım. <laughs> Düşmüştür o da. Şakrayı bulabilirsek ben çok mutlu olurum. Şuraya bakalım. Merak ettim. Pek iyi bir yer gibi gözükmüyor. Deme. Ee, merhaba. Yok, ben bundan kaçamam. Dash'im yok. Dash alayım, öyle geleceğim senin yanına. Ondan çok saldırılarından dash'siz kaçılmaz. Yani illa dash istiyor. Şuraya hemen dilerim. İki can iki candır. Şimdi biz neredeyiz bilmiyorum ama aşağı gitmemiz gerekiyor. Aşağı gidelim hemen. Unutmuşum dikenleri. Yani ne yapmaya çalıştım? Ay. Uyanma. Çok iyiydi. Tek kelime. Absolute show. Uyanma. Ama ben sana ne dedim? Uyanma diye. Ay yandı. Şuraya bakmak istiyorum. Ne varmış? Aa, o mekan mekanizma. Aa, çıkamıyoruz. Şu lav bölgelerden nefret ediyorum. Çok pis kastırıyor. Şu an biz o zaman evet oradayız. Tamam. Lavlı yerlerden cidden nefret. Sen nasıl yenileniyorsun? Şey yapacağım. Çok iyi oldu. Merhaba. Benim düşman. Vurabilirsek.
Hornet'i şimdi öldüreceğiz. Çok iyi. Aga sana gözükmek istemiyorum. Dedikten sonra kafalarını da sekmek çok eğlenceli. Deep Ducks'tan nefret ediyorum çünkü çok kasan bir yer. Yukarıda bir yer mi var? Deep Ducks. Ducks. Ya şuradaki şeye nasıl ulaşıyoruz? İleri bakalım. Belki bir yer vardır. Aa, ne güzel. Yanlış gibi. Ödüm koptu. Patlayacak diye. Ay. Hasar vermedi ki. Aa, ne güzel shell çağırdı. Hemen çıkalım. Ne var? Ay. Evet. Otururuz. Evet. Çok pahalı değil. Bir dakika. Çok güzel. <laughs> Oha, hemen dinlendik. Gidelim. Şakra. Eşkare. Şakra. Seni gördüğüme çok sevindim. Child wielding needle, what do you make of this huge burning stretch? This, this, this okuyamadım. <laughs> This, ee, nasıl okundu bilmiyorum. This scale of it all impressed me. If this is merely an outpost of the citadel above, then their capacity must be grand beyond measure.
Yokkala. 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 Perhaps so. They must have pride in needed the work done here to building something. So watch such a dangerous place. Yeah. Hemen alalım. elli. Şakra ayıp ettin. Çok pahalı. Kompasımızı aldık. Artık nerede olduğumuzu görebiliriz. Bench pins. Belbis'te paramız kalsın. Dedik de. Bakalım neredeyiz?
Kika.
Kika. Şakra'nın konuştuğu dili merak ediyorum. Belly Beast. Hemen bir. Yetiyor. Yetiyor. Tamam. Ee, heh. Yine bir yer bulduk. İlk önce bir Bell Beast'imizi görelim, öyle gideceğim o gizli yere. Gel. Ay, ay bana çarpma. Yavrum geldi, tamam. Merhaba. <laughs> Bakalım. Oo, free ama öyle bir kasıyor ve öyle bir tehlikeli. Buraya geçip dash gerek. Ben buraya dashsiz gelmem. Kuzum. Şimdi nereden gideceğiz? Şakra. Aa, Şakra'nın metallerini yıkabiliyormuşuz. <laughs> Bunu merak ettim. Bir dakika. Tamam, işimi hallettim. Size bir saniye gibi geldi ama. Yani çok da uzun değil aslında. Ne gidiyor bu? Bir yer vardı. Şuraya bakacağım ilk. Bismillah. <gasps> Neredeyiz? <laughs> Bak, sen kompas takmış gibi bakıyoruz bir de.
Ben buradan canım çok az, canım çok az. Ve ben buradan hayatta kalacağım. Öldük. Sen beni nasıl fark edebiliyorsun? Çok iyi oldu ama hala iyileşemiyoruz. Seni şurada öldürebiliriz. Dikkat. Shell şartı bırakmadı. Pis var. Lütfen şurada bench olsun. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Sıfırlayalım. Sadece iyileşip buradan gideceğim. Çıkalım. İyileşelim. Sen arkana bak. Sen yine yenilendin değil mi? Ölecek. Neyse boş verelim. Uy. Sen çok gıcık ve akıllı bir varlıksın. Çok gıcık ve akıllı. Ne, ne varsa. Sizden var. Yukarıda da hoş bir şey yoktur. Aferin. Yaptığını be. Çok güzel. Hadi be. Yanmayalım. Taşlara da değmeyelim. Hemen çıkmamız gerek ama çıkamıyoruz. Veya ben bu odadan çıkayım. En mantıklısı bu. Bence.
Öldük. Keşke bu odaya girmeseydim. <sighs> Allah'ım. Çok geri attı. Biz hemen eşyalarımızı takalım. Çok güzel. Cidden çok güzel. Artık neredeyim görebiliyor muyum? Hı hı. Ay. Ya ben eşyamı kullanmak istemiyorum. Hemen şapkanın yanından da geçeceğiz. Lay. Neden yanımızdan geçince duruyoruz? Şuradan gidiyorduk. Hemen geçelim. Ne var hiç hatırlamıyorum. Ya otur Rosary için gelmişiz. Hiç fark etmedim. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle dümdüz gidelim. Çalıştırmıyoruz. Burası pek masum gözükmedi bana. Ne dedim? Aga kasıyor. F P S sayıcı bile durdu. O kadar kötü kasıyor ki. Çok güzel kasıyor. Sinir oldum. Ve ben şu, şu fikirden vazgeçtim. Bu bölümü uzatmak istemiyorum. Madem bench'e gelmişiz ne güzel. Bu bölümü burada sonlandıralım diyorum. Ama ileriki bölümde Deep Darks'ı tamamen keşfederiz zaten. Diğer bölüm bu akşam da çıkabilir. Hani pek bilmiyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.